Öyle bir aşk iddiasıyla programımıza başlayacağız ki eğer bu iddia doğruysa magazin gündeminde yer yerinden oynayacak. Kimlerden bahsediyoruz? Şu günlerde Hadiseyle olan evliliğini noktalandırmak üzere olan Mehmet Dinçerler ve Hülya Avşar'ın kızı Zehra Çilingiroğlu. Bildiğiniz üzere daha önce haberlerimize vermiştik sizlere. Mehmet Dinçerler Hadiseyle ayrılık kararı aldıktan sonra kafasını dağıtmak için arkadaşlarıyla Rodos'a gitmişti. Bu tatilde Zehra Çilingiroğlu'nun olduğu iddiaları da vardı ama doğrulanmamıştı. Ta ki fotoğraf karesi gelene dek. Tabii ki hemen akıllara acaba burada bir aşk mı doğuyor sorusunu getirdi. Mehmet Dinçerler'le Zehra Çilingiroğlu arasında bir aşk var mı yoksa arkadaş ortamında mı karşılaştılar ve o şekilde bir e, temasları oldu? Bunu ilerleyen günlerde anlayacağız ama aklımıza şu soru gelmeden de olmuyor. Acaba Mehmet Dinçerler Hülya Avşar'ın damadı mı olacak? Bu sorunun cevabını dediğimiz gibi ilerleyen günlerde öğreneceğiz ve tabii ki bu konunun da yakın takipçisi olacağız. Yeri gelmişken Hadise ile Mehmet Dinçerler'in boşanma günü de belli oldu. otuz Eylül günü Beykoz Adliyesi'nde bu evlilik sonlanacak. Her iki tarafa da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tabii ki ayrılıklar her zaman kötüdür ama bazı bitişler e, olması gerekir. Bazı bitişlerin olması gerekir. E, Hadise ile Mehmet Dinçerler'in evliliği de işte otuz Eylül günü sonlanacak. Hazır Mehmet Dinçerler Hadise demişken bir de Hadise cephesinden olaya bakalım. Az önce sizlere otuz Eylül günü ayrılacaklarını söylemiştik Beykoz Adliyesi'nde. Resmi olarak bu evlilik bitecek. Bir konu vardı, ayrılık e, süreci gündeme geldikten beri e, en fazla konuşulan, tartışılan noktalardan bir tanesi Mehmet Dinçerler'in düğünde takılan altınları istediği yönünde. Özellikle annesinin taktığı e, seti ve yüzüğü istemişti Hadise'den. Bu konuyla ilgili olarak Mehmet Dinçerler'in avukatından bir açıklama geldi. Bu takıların Hadise'de kalacağı yönünde ve bu şekilde bir anlaşmaya varıldığı yönünde. E, zaten biliyorsunuz ki e, Türk Medeni Kanunu'na göre de düğünde takılan altınlar e, kadında kalıyor. Onun kendi e, ganimeti olarak sayılıyordu. Bu konuda çözüme ulaşmış oldu ama Hadise'nin gözyaşları ise dinmedi. Hadise cephesinden yine değerlendirmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki e, verdiği konserlerde sık sık ağlamasıyla gündeme gelmişti Hadise. Özellikle onun hayatımın şarkısı dediği Küçük Bir Yol şarkısını söylerken gözyaşlarını tutamıyordu. Yine aynı şekilde geçtiğimiz akşamki konserinde Hadise bu şarkıyı söylerken gözyaşlarını tutamadı. Tabii ki yaşadığı sürece ilişkin olarak yorumlandı bu gözyaşları da.
Ve devam ediyoruz. Aslında yine hadiseyle alakalı bir haber. Çünkü oyuncu kimliğinin yanı sıra aslında biz onu tam olarak hadiseyle yaşadığı aşkla birlikte tanımıştık. Ee, kimden bahsediyoruz? Kaan Yıldırım'dan. Kaan Yıldırım'la Hadise'nin aşkı da biliyorsunuz ki olay olmuştu. Özellikle pandemi sürecinde e, birlikte olan çift yine magazin gündeminin e, en zirvesindeki konulardan biriydi. Tabii ki e, Mehmet Dinçer'le evliliği sonrasında Hadise gözler Kaan Yıldırım'a çevrilmişti. Acaba o ne yapacak diye adı birkaç ünlüyle birlikte anıldı. İlk olarak Hande Erçel'le gündeme gelmişti Kaan Yıldırım'ın adı. Sonrasında ise bugünlerde zaten bir konserde el ele tutuşarak e, kamuoyunun önüne çıkmıştı Pınar Deniz'le Kaan Yıldırım. E, bu aşk artık bu şekilde de resmileşmişti. İşte bu aşkta da sürpriz bir gelişme yaşandı sevgili takipçilerimiz. Kaan Yıldırım önceki akşam yeni dizisindeki partneri Özne Gürel'le, Özge Gürel'le objektiflere takıldı ve dizileri hakkında konuştu. Tabii ki basın mensubu arkadaşlarımız bu konuyu e, sorduktan sonra konuyu Pınar Deniz'e getirdi. İlişkiniz nasıl gidiyor şeklinde ilişkilerin iyi gittiğini yorumladı. E, yine e, Pınar Deniz'le ilgili şöyle bir gelişme olmuştu. Kaan Yıldırım'ın ablası sosyal medya hesabından Pınar Deniz'i e, takibe almıştı. Bu da tabii ki dikkatli takipçilerin gözünden kaçmamıştı. Yine magazin gündeminin e, önemli konularından biri olmuştu. Ve tabii bu soru da soruldu e, Kaan Yıldırım'a. E, Pınar Deniz'in ablasıyla sosyal medyada e, takipleşmesiyle ilgili ne düşünüyor diye. Kaan Yıldırım'sa şöyle bir cevap verdi e, bu soruya. Ablam benim hayatımdaki en önemli insanlardan biri. Keza Pınar da öyle. Birbirlerini sosyal medyada takibe almışlar. Ne var ki bunda? Pınar tabii ki ailemle tanıştı. Bu gayet normal değil mi dedi. Yani burada Pınar Deniz'in sadece aslında ablasıyla değil tüm aileyle tanıştığı e, mesajını vermiş oldu bizlere. Tabii ki akıllara da şu soruyu getirdi e, bu cevap. E, acaba çok yakın bir tarihte bir evlilik olabilir mi? E, sizler de çok iyi bilirsiniz ki erkekler ya da e, kadınlar ciddi ilişki yaşadıkları insanları, evlilik düşündükleri insanları genellikle aileleriyle tanıştırırlar. Pınar Deniz'in de Yıldırım ailesiyle tanışması acaba yakın zamanda bir nikah mı var sorusunu akıllara getirdi. Ve şimdi magazin gündeminin her zaman zirvesinde olan bir isimle devam ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Her yaptığı, her söylediği, her attığı adım olay. Kimden bahsediyoruz? İmparator İbrahim Tatlıses'ten. Biliyorsunuz ki Tatlıses geçtiğimiz aylarda maalesef ki üzücü bir trafik kazası yaşamıştı. Ve bu kazadan neyse ki şükürler olsun ki e, ufak tefek yaralarla kurtulmuştu. Hatta o gece de sevenleriyle yeniden konserinde ayağı sargılı bir biçimde e, buluşmuştu. Yalnız o kurtarılma esnasında hepimizin dikkatini çeken bir konu vardı.
Neydi o? Kurtarılma esnasında ambulansa giderken İbrahim Tatlıses etrafı çarşaflarla kapatılmıştı. İşte bunun nedeni belli oldu sevgili izleyicilerimiz. Ee, şöyle ki Onur Akay şöyle bir iddiada bulundu o çarşafla alakalı olarak. Ee, o kaza esnasında İbrahim Tatlıses'in kendisinden kırk dokuz yaş küçük bir sevgilisi olduğu ve bu sevgilisinin de medya mensupları tarafından çekilmemesi için böyle bir e, önlem aldığı e, yönündeydi bu iddia. E, tabii ki e, bu konu ne kadar doğrudur, bu iddia ne kadar doğrudur bunu ilerleyen günlerde göreceğiz ama e, Akay iddialarına da şöyle devam etti. E, daha da güçlendirmek için bu iddiayı. İbrahim Tatlıses bu sefer kendisinden kırk dokuz yaş küçük yirmi bir yaşındaki Berka Gül isminde bir kızla aşk yaşıyor ve onunla evlenmeyi düşünüyor dedi. Hatta İbrahim Bey'in geçtiğimiz ay Bodrum Yalıkavak yolunda geçirdiği trafik kazasında arabasında yeni sevgilisi de vardı. Tatlıses'i kurtarma operasyonunda çarşaf gerilerek ne sakladığı da merak konusu olmuştu. Hakikaten hepimiz çok merak etmiştik. Neden böyle bir önlem alındı? Acaba Allah korusun İbrahim Tatlıses çok mu yaralı, bereli, görülmeyecek halde mi ki böyle bir önlem alındı diye hepimiz düşünmüştük. Sonrasında da şöyle devam etti, e, ediyor Onur Akay sözlerine. Orada evlenmeyi düşündüğü ve kendisinden kırk dokuz yaş küçük olan yeni sevgilisi Berka Gül saklanmıştı. Gül kazada hafif yaralanmıştı diyor. Şimdilik İbrahim Tatlıses cephesinden e, böyle bir şey, e, bu konuya ilişkin bir açıklama gelmedi ama hemen akıllara iki gün önce yine sosyal medyasından yapmayı e, yaptığı bir açıklama geliyor. E, yeniden evlenmeyi düşünüyorum, evlendiğim gibi böyle evlenmeyle ilgili kafaları karıştıran bir açıklama yapmıştı ki e, ekranda da görüyorsunuz zaten o açıklamayı. Acaba e, bu Berka Gül'e ilişkin bir açıklama mıydı? Bu soruyu da düşünmeden edemiyoruz sevgili takipçilerimiz. En Magazin'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ama hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı unutmuyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Bizlerse hızlı bir şekilde yeniden magazin gündemiyle sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. İ, e, İbo'dan bahsettik, e, İbrahim Tatlıses'ten. E, şimdi oğlu İdo ile devam edelim. İdo da biliyorsunuz çok başarılı kariyerinde gerçekten e, babasının yolunda ama babasından ayrı bir çizgide devam ediyor e, şarkıcılık kariyerine ve e, düzenli özel hayatıyla da her zaman magazinin yine gündeminde olan bir isim. Geçtiğimiz aylarda da biliyorsunuz ki Yasemin Şefkatli ile e, güzel bir evlilik yapmıştı. Allah bozmasın diyoruz. Evliliklerin güzel gittiği yönde haberler hep geliyor.
İdo da e, eşi Yasemin Şefkatli'ye öyle bir jest yaptı ki sevgili takipçilerimiz, gerçekten duyanlara vay be dedirtti. Nedir bu jest derseniz, e, eşi Yasemin Şefkatli'nin doğum tarihini G S M e, telefon numarası olarak aldı. E, telefon numarasını eşinin yani e, doğum tarihi olarak aldı. Tabii bunun için de numara sahi-, sahibine hatırı sayılır bir para ödedi. iki yüz bin lira gibi. Tabii ki bu jest karşısında da Yasemin Şefkatli'nin çok e, mutlu olduğu haberleri geldi bizlere. Ama iki yüz bin liralık böyle bir jest de e, tabii ki duyanların ağzını açık bıraktı. Vallahi ne diyelim sevgili İdo, erkeklere biraz acaba kötü örnek mi oluyorsun bu şekilde jestler yaparak diye takılmadan da edemiyoruz İdo Tatlıses'e. E, ne diyelim, mutlulukları daim olsun bu güzel genç çiftin. Ve şimdi Can Yaman'la ilgili bir haber diyorum sizlere ve e, genç takipçilerimizden, özellikle e, kız takipçilerimizin nasıl bir heyecanla beklediğini tahmin edebiliyorum. Zira fanları sadece Türkiye'de değil tüm dünyada Can Yaman'ın, biliyorsunuz ki. E, Can Yaman e, buradaki kariyerine, ülkemizdeki kariyerine bir miktar ara vermiş gibi olsa da, İtalya'da devam etme kararı alsa da hala açıklamalarıyla e, bizim Türkiye gündemindeki magazinde meşgul etmeye devam ediyor. İlginç bir açıklama gelmiş Can Yaman'dan. O da ne? Yakışıklı olmasaydım daha başarılı olurdum şeklinde. Biz de hemen tabii devamındaki cümleleri merak ettik. Ne demek istemiş acaba? Bir insan niye yakışıklılığından dert yansın ki? Hazır bu kadar e, seveni var, hayranı var. Dünyanın her yerinde biliyorsunuz İtalya'ya gidiyor, işte Brezilya'ya gidiyor. Arkasından yüzlerce kadın hayranı peşinden koşturuyordu. Hatta bir dönem bunların da acaba bir ajans P R işi mi olduğu konuşuldu ama sonrasında böyle olmadığı gerçeği de ortaya çıkmıştı. Ee, peki Can Yaman niye böyle bir cümle kullanmış? Yani neden yakışıklı olmasaydım daha başarılı olurdum, ön yargıların ötesine geçmemiz gerekiyor demiş. E, yakışıklılığından dolayı e, her zaman e, bundan dolayı başarılı olduğu e, ifade ediliyormuş Can Yaman, ama Can Yaman bunun böyle olmadığını, yakışıklılığın yetmediğini, yakışıklılıkla güzel görünüşle birlikte azim, disiplin ve kararlılık gibi başka erdemlerin de e, yine kişide bulunması gerektiğini ifade etmiş. Yetenek kadar güzellik de tek başına yeterli değil demiş Can Yaman. Ee, biz de ne diyelim, başarılar dileyelim Can Yaman'ın kariyerine ama biz hiç öyle düşünmüyoruz. Yakışıklılıktan dolayı bir insanın güzelliği ya da yakışıklılığı başa bela olur mu? Bilmiyorum, bana göre olmaz ama sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızda belirtebilirsiniz sevgili takipçilerimiz.
Yine bir dev isimle devam ediyoruz En Magazin programımıza sevgili takipçilerimiz. Ajda Pekkan'la. Ajda Pekkan'ın da attığı her adım, giydiği her kıyafet, söylediği her söz, konserdeki saçı, başı, makyajı her zaman çok yakından takip ediliyor. Herkesin tabii ki hemfikir olduğu bir konuysa e, Ajda Pekkan'ın ilerleyen yaşına rağmen enerjisinden, güzelliğinden ve e, kariyerinden hiçbir şey kaybetmediği, aksine her günde daha da fazla e, zirveye e, oturduğu yönünde. Şimdi Ajda Pekkan'ın geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ki bir e, hayranı fotoğrafını çekmişti ve şopsuz olarak, e, filtresiz olarak sosyal medyada yayınlanmıştı. Bu konuda beraberinde çok tartışmayı getirdi. İşte görüyorsunuz, bakın filtresiz Ajda Pekkan nasıl? E, aslında o fotoğraflardaki gibi değil. Fotoğraflara çok fazla şop uygulanıyor, filtre uygulanıyor. O yüzden biz hep onu öyle görüyoruz diye ama hayır, ben burada bir e, parantez açmak istiyorum. Birebir çoğu zaman yakın temasta bulunmuş biri olarak, bir gazeteci olarak Ajda Pekkan'ın gerçekten de nasıl sosyal medyada görüyorsak büyük oranda aynı şekilde gerçek yaşamında olduğunu, gerek enerjisi, gerek beden dili, gerekse duruşu, aurasıyla hiçbir zaman e, yaşının kadını olmadığı, e, her zaman yaşının ön, önünde olduğunu söyleyebilirim. İşte bu fotoğraf e, sosyal medya ikiye bölmüştü. Görüyor musunuz filtresiz Ajda Pekkan nasıl? Aslında o kadar da genç ve dinamik, işte güzel değil şeklinde ki katılmadığımın bir kez daha altını e, çiziyorum. İşte Ajda Pekkan geçtiğimiz akşam Bursa'da da bir konser verdi ve buraya oyuncu Sedef Avcı ile eşi Kıvanç Kasabalı da katıldı ve e, Sedef Hanım sosyal medyasından Ajda Pekkan'ın da dahil olduğu filtresiz bir fotoğraf yayınladı ve görenler şaşırdı gerçekten. E, kırk yaşında Sedef Avcı, yetmiş altı yaşında Ajda Pekkan ama e, o fotoğrafı görenlerin yorumuysa şu oldu: Sedef'ten bile daha genç duruyor denildi sosyal medyada. Ee, Sedef Hanım'dan daha genç midir bilemeyiz ama şu bir gerçek ki Ajda Pekkan da en az Sedef Hanım kadar genç ve güzel duruyordu. Ve böylelikle de o filtresiz, e, şopsuz yayınlanan fotoğraf tartışmasına son noktayı koymuş oldu süperstar Ajda Pekkan. Ve şimdi En Magazin programımıza çiçeği burnunda bir çiftle devam ediyoruz sevgili takipçilerimiz. Kimden bahsediyoruz? Oyuncu Demet Özdemir ile oyuncu şarkıcı Oğuzhan Koç çiftinden. Biliyorsunuz ki onlar da büyük bir aşk sonunda evlenmişlerdi ve yaz sonunda e, düğünleri yapılmıştı. E, bu düğünde e, Demet Özdemir'in giydiği gelinlikler oldukça konuşulmuştu. Birçok sosyal medya kullanıcısı tarafından da beğenilmemişti. Ama onlar bunları hiç aldırış etmediler. Mutlu mesut günlerine, e, yaşamlarına devam ediyorlar. Bir kez daha mutluluklar dil- dileyelim çiftimize. İşte bu çiftimiz geçtiğimiz akşam Bir e, arkadaşlarının düğününe katıldılar ve o düğünde paylaştıkları fotoğrafta sosyal medya kullanıcıları tarafından oldukça ilgi gördü. Görenler bir kez daha maşallah yorumunda bulundular. Gerçekten bu fotoğraf karesinden e, her ikisinin de gözlerinden mutluluk okunuyordu. Dünyaca ünlü yıldız, herkes tarafından çok sevilen Shakira hapse mi girecek? E, bugün bir haber geldi bizlere. Dünyaca ünlü Kolombiyalı şarkıcı Shakira'nın adı vergi kaçırma suçlamasıyla gündeme geldi. Haber şu şekildeydi sevgili takipçilerimiz. iki bin on iki iki bin on dört yıllarında on dört buçuk milyon euro vergi kaçırmakla suçlanan Shakira'nın sekiz yıl hapsi istendi. Shakira'nın vergi kaçakçılığı suçlamasıyla yargılanacağı dava mahkeme tarafından bugün onaylandı. Ee, ve şöyle devam edildi haberde. İspanyol savcılar ünlü şarkıcının iki bin on iki iki bin on dört yıllarında on dört buçuk milyon euro tutarında vergi kaçırdığı iddiasıyla sekiz yıl iki ay hapis ve para cezasına çarptırılabileceğini söyledi. Duruşma tarihinin ise henüz belli olmadığı belirtildi. Daha öncesinde e, bu sorular yine sorulmuştu. Vergi kaçakçılığıyla ilgili olarak bir takım haberler gündeme geldiğinde Shakira ise e, bunların hepsini, bu iddiaların hepsini reddetmişti. E, daha sonra e, resmi yoldan yaptığı başvurularda da Shakira'nın itirazları da reddedildi mahkeme tarafından ve şimdi yeniden gündeme geldi. E, mahkemenin e, verdiği karar doğrultusunda itirazları reddedilen e, Shakira'nın altı farklı suçlamayla yargılanmasına karar verildi sevgili En Magazin takipçileri. Ve böylelikle bugünkü programımızın da burada sonuna geliyoruz. Ama programımızı kapatmadan her zaman olduğu gibi ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve haberlerimize yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Yeniden bir En Magazin programında görüşünceye dek hoşça kalın.